Şimdi Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, AYM Başkanı Arslan'a yanıt vermiş. 153 hükmü bireysel başvuru ihlal kararlarını kapsamaz demiş. Ya bu Mehmet Uçum var ya, neyse gündeme gelince konuşacağız Mehmet Uçum, eski komünist Mehmet Uçum. Sevgili izleyiciler, bugün biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı Karahan bir kamuoyunun, basının önüne çıktı. Şu anda ek bir faiz etmiyor dedi. Yani faiz artışını durdurduklarını ifade etti. Dedi ki ama görünüm bozulması halinde kararlarımızı gözden geçiririz diyerek de açık tuttu faiz kararlarıyla ilgili olarak. Parasal sıkılığı korumakta kararlıyız diye açıklama yaptı. Enflasyon hedefimize uyumlu seviyelere gerileyene kadar gereken parasal sıkılığı korumakta kararlıyız. Enflasyon görünümünde herhangi bir bozulmaya kesinlikle izin vermeyeceğiz dedi. Öyle dedi. Bakacağız. Bu çerçevede 2024, 2025, 2026 yıl sonu enflasyon tahminleri bir önceki rapordaki haliyle korunmuştur dedi. 2024 yılı tahmini %36, 2025 yılı tahmini %14 diye ifade etti. 2025 yılı içinde %7 ve %21'e tekabül ettirdi enflasyonu. 2026 yılında tek haneli seviyelere gerileyerek %9 ile tamamlanması, orta vadede ise %5 hedefinde istikrar kazanması öngörülmektedir diye de ifade etti. Şimdi Hafize Gaye Erkan koltuğu devraldıktan sonra ilk kez kameralar karşısına geçince Karahan, birinci hedefimiz fiyat istikrarı dedi. Kredi kartları ile ilgili düzenleme yapacağız dedi yine. Bireysel kredi büyümesinde dengeleme süreci yakından takip edilmektedir. Kredi büyümesinde oluşabilecek aşırılıklara izin vermeyeceğiz. Yani para sıklık politikasını kredi kartlarında da devam ettirmek istiyorlar. Çünkü tüketimi kısmak istiyorlar net bir şekilde. Ve bunun için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Zaten 1 Nisan'dan sonra gelecek zamları ve vergileri gördüğümüzde hepimiz biraz şaşkın ördeğe döneceğimizi ifade etmek isterim. Şimdi sevgili izleyiciler, bunu böyle alayım ama özellikle bir şey getirmek istiyorum. Şöyle gelelim. Karahan'la ilgili olarak bir şeyi paylaşayım size. Ah. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın kullandığı bir cümle o kadar ilginç ki 7 aydır kopan bağlantıları tekrar ihdas ediyoruz. 7 aydır kopan bağlantıları. Yani bir anlamda Hafize Gaye Erkan'a çaktı. Önce onu söyleyeyim. Bakın tekrar söylüyorum. Çaktı resmen. Fonlama maliyetiyle mevduat faizi bağlantısı kopmuş. Politika faiziyle enflasyon oranı bağlantısı kopmuş. Faiz kur bağlantısı kopmuş. Biz 7 aydır bu kopan bağlantıları tekrar ihdas ediyoruz. Hem Geçmişteki tüm dönemlerle ilgili olarak Hafize Gaye Erkan öncesindeki, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomi benden sorulur dediği dönemlerle ilgili sert bir eleştiri, Hafize Gaye Erkan'la da ilgili sert bir eleştiri ama asıl olay fonlama maliyetiyle mevduat faizi bağlantısı kopmuş. Politika faiziyle enflasyon oranı bağlantısı kopmuş. Faiz kur bağlantısı kopmuş. Yani Erdoğan'a çaktı abi, önce onu söyleyelim Türkçesi. Ve Cevdet Akçay aslında sert eleştirilere bir kısmını yeni Merkez Bankası Başkanı yaparken daha sonra yeni Cevdet Yılmaz'a başkan ya 3 kişiden biri olan Cevdet Akçay'a sözü verdi yeni Merkez Bankası Başkanı. Cevdet Akçay da şöyle, hatta Cevdet Akçay'ın da Merkez Bankası Başkanlığı bekleniyordu. Onu da altını çizmek isterim. İçinde bulunduğumuz durumu size hatırlatayım. Fonlama maliyetiyle mevduat faizi bağlantısı kopmuş. Politika faiziyle enflasyon oranı bağlantısı kopmuş. Faiz kur bağlantısı kopmuş. Yine hedefin imkansız olduğunu gördüğümüzde tedbirleri alırız demiş arkadaşlar. Kısacası Cengiz Akçay'dan yeni Merkez Bankası Başkanı'na kadar resmen hem geçmişe hem yeniye ciddi göndermeler var. Hafize Gaye Erkan'dan sonra bakalım nasıl bir Merkez Bankası yönetimi izleyeceğiz. Gördüğüm kadarıyla şimdilik faiz olayını da durdurmuş durumdalar sevgili izleyiciler. Onu da ifade edeyim. Şimdilik faiz artışı olmayacağına yönelik olarak açıklama yaptılar. Nereye kadar gider? Hep